yüz ikinci sayfa test soruları arkadaşlar. D türü sorular. Aşağıdaki çoktan seçmeli soruları okuyunuz. Doğru cevaplarını işaretleyiniz. Tabii ki biz sizler için çözdük, işaretledik. İşinizi kolaylaştırdık. Aşağıdakilerden hangisi Uygurları diğer Türk devletlerinden ayıran özelliklerden birisi değildir? Dikkat edelim. Evet, yerleşik hayata geçmeleri, kağıt matbaayı kullanmaları, mani dinini benimsemeleri, bunlar ayırıyor arkadaşlar. Bunlar diğer Türk devletlerinden ayrı özellikleridir. Aynı olan ise demircilik, dokumacılık ile uğraşmaları, diğer Türk devletleri de bununla uğraşmışlardır. Yani doğru cevap ne olacak? C seçeneği olacak. yirmi bir Hazreti Ömer döneminde iller valileri, kadılar atanmıştır. Hazreti Osman döneminde Kur'an ise Kur'an-ı Kerim'in çoğaltılarak devletin çeşitli bölgelerine gönderilmiştir. Hazreti Ömer ve Osman döneminde yapılan bu uygulamalar aşağıdakilerden hangisinin sonucu olduğunu gösterir? Hangisinin sonucu olabilir? İslamiyet'in geniş alanlara yayılması. Çünkü ne diyor? İllere valiler, kadılar atanmıştır. Çünkü merkezden yönetim artık yetmiyor. Kur'an-ı Kerim çoğaltılmış devletin çeşitli bölgelerine gönderilmiştir. Devlet o kadar büyük ki Kur'an-ı Kerim'in herkesin tanıması gerekiyor. Onun için İslamiyet geniş alanlara yayıldığı için bunlar yapılmıştır. yirmi ikinci soru ise bakalım bizden ne istiyor? Anadolu'da kurulan ilk Türk beylikleri Anadolu'nun Türkleşmesinde önemli katkılarda bulunmuşlardır. Bu beylikler halkın yararlanacağı mimari eserler inşa etmişlerdir. Evet, hanlar, hamamlar, camiler arkadaşlar inşa etmiştir. Eğitimin gelişmesinde medresel, evet medreseler açmışlardır. Anadolu'nun Bizans ve Haçlıların saldırılarına karşı evet korumuşlardır. Ama ne diyor? Verilen bilgilerden hangileri bu beyliklerin Anadolu'nun Türkleşmesine yaptıkları katkılara örnektir? Evet, üçü de var ama ikisi Türkleşmesine katkıda bulunuyor. bir ve üç arkadaşlar. Halkın yararlanacağı mimari eserler ve ile Anadolu'da Anadolu'yu Bizans ve Haçlılara karşı korumuşlardır. Eğitimin gelişmesi için medreles, medreselerin açılması Türkleşmeye bir etkisi yoktur. Eğitime, kültürün gelişmesine bir etkili vardır. O halde doğru cevap C şıkkı olacaktır. <clears throat> Şimdi yirmi üç. Çin'in Xi'an kentinde, şurası Şi olarak okunur. Tabii Çince biliyorsanız. Kentinden başlayıp çeşitli ülkelere geçerek Avrupa'ya uzanan İpek Yolu ile Doğu'nun ipeği, baharatı, kültürü, medeniyeti ve bilgisi batıya taşınmıştır. Aynı şekilde Batı kültürü de doğuya taşınmıştır. Evet, kültür alışverişi yapılmıştır bu arada arkadaşlar. Köprü görevi görmüştür. Burada Çin değil mi?
Yani bu baharat yolu, çeşitli ülkelerden geçen Avrupa İpek yolu, pardon baharat yolu dedik. İpek yolu bir kültür görevi görmüştür. Bakalım soru ne istiyor? Yukarıda verilen bilgilere göre İpek yolu ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Zaten ne demiştik arkadaşlar? Bir köprü görevi görmüştür. Doğru cevap B seçeneği, uzatıp kafanızı şişirmeyelim. yirmi dört. Yukarıdakilerden hangileri Türkiye Selçukluları döneminde yaşayan düşünürlerdendir? Türkiye Selçukluları diyor arkadaşlar. Evet, Mevlana Türkiye Selçukluları döneminde yaşar ve Hacı Bektaş Veli o dönemde yaşar. Biruni ise arkadaşlar o dönemin bir e, düşünürü, filozofu ya da bilim insanı değildir. Doğru cevap B seçeneği, bir ve iki değil mi? Evet, bir ve iki, evet Hacı Bektaş'dır. Doğru cevabımızı B olarak işaretledik. yüz iki bitti. yüz üçü iş yap-, yapmaya gidiyorum. yüz iki ile yüz üçü daha sonra birleştireceğim arkadaşlar tek videoda. Şimdi siz yüz ikiyi yapın. yüz üçü de bundan sonra yapacağım. WhatsApp'ta paylaşın. Daha sonra her ikisini ayrı ayrı olduğu gibi tek videoda da birleştireceğim. Siz yapın. yüz üçte buluşalım. yüz üçüncü sayfa yirmi beşinci test sorusu arkadaşlar. Türkler askeri yeteneklerinden dolayı Abbasi ordusunun önemli görevlerini üstlenmişlerdir. Türklerin bu özelliğini bilen Abbasiler Türklere özel olarak Samara adlı şehri kurmuştur. Bu bilgilere göre Abbasilerin Samara şehrini kurmalarındaki amaç nedir? E, amacı zaten söylemiş arkadaşlar, değil mi? Türklerin Araplarla karşılaşarak askeri yeteneklerinin yok olmasını önlemek, yani asimilasyonlarını, kendi kişiliklerinin yok olmalarını olmasını önlemek için kurmuşlardır, değil mi? Doğru cevap C seçeneği, çok açık. Zaten daha önce okudum. Sizler için cevapladım arkadaşlar. Geçelim yirmi altı. Asya Hun Devleti'nin en güçlü hükümdarı olan Mete, Çin Devleti'ni yenmesine rağmen Çin topraklarına Türklerin yerleşmesine izin vermemiştir. Evet, Mete Türkleri Çin'i yenmesine rağmen Türklerin oraya gitmesine izin vermemiştir. Neden arkadaşlar? Çin çok kalabalık olduğu için Çinliler, insanları çok olduğu için Türkler Çinlilerin içine girdiği zaman birbirlerini kaybedecekler, kültürlerini kaybedecekler, kendi kişiliklerini yok, e, yitirip gideceklerdi, Çinlileşeceklerdi yani. Biz buna sosyolojide asimilasyon deriz, değil mi? Türklerin kendi kimliklerini kaybetmelerinden korktuğu için Türklerin Çinli, Çin'e yerleşmesini, Çinlilerin içine girmesine izin vermemiştir. Doğru cevap A seçeneği. Öğretmeniniz söyler ise benim açıkladığım gibi lütfen açıklayın. Videoyu yeniden başa alın, yirmi altıncı soruyu. Söylediklerimi aynısını not alın, öğretmeninize söyleyin geniş ve geniş. Aşağıdakilerden hangisi Orta Asya'da yapılan Türk göçlerinin siyasi, dikkat edelim arkadaşlar, siyasi nedenlerinden birisi değildir? Otlakların yetersizliği bir siyasi değil arkadaşlar, tamamen ve tamamen sosyal bir nedendir. Boylar arasında mücadele siyasi, Çin entrikaları, yani Çin'in Yalanları dolanları demek entrika arkadaşlar. Bu siyasi. Dünyayı fethetme arzusu, bu da siyasi. Ama otlakların yetersizliği siyasi değil. yirmi sekiz. Aşağıdakilerden hangisi Türk İslam Devleti değildir? Uygurlar Mani dinine inanırlardı. Mani dinini benimsemişlerdir arkadaşlar. İslamiyet'i benimsemiş bir Türk devleti değil. Evet, Mani inanışı vardır Uygurlarda. Selçuk, Karahan ve Gaznelilerde İslam inancı mevcuttur. yirmi dokuz ve sonuncu sorumuz arkadaşlar. Soru kökü ne diyor? Hicretten sonra İslam toplumu hakkında aşağıda verilen yorumlardan hangisi yanlıştır diyor. Hicretten sonra verilenlerden hangisi yanlıştır arkadaşlar? Peki Müslümanlar birbirleriyle dayanışma içerisinde olmuşlar mıdır? Evet, hicretten sonra olmuşlardır. Toplumun eğitim, yönetim gibi ihtiyaçları giderilmeye çalışılmış mıdır? Evet, bir arada yaşadıkları için giderilmeye çalışılmıştır. Toplumsal yaşama dair kurallar belirlenmiş midir? Evet arkadaşlar, Türk İslam, İslam kurallarına göre yeniden toplumsal e, kurallar belirlenmiştir. Ama B seçeneği, inşa edilen mescit tek bir amaç için kullanılmıştır. Bu yanlıştır arkadaşlar. Bu yorum yanlıştır. Tek bir amaç için değil mescit, birçok amaçlar için kullanılabilirdi. Doğru cevap B. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı ve WhatsApp gruplarında paylaşmayı unutmayın. Bu videoların tamamını tek video halinde de paylaşacağım. İsteyen tek tek videoları izler, isteyen bir bütün olarak izler. Hoşça kalın, başarılar diliyorum.